Demek Şehriban Hanım dünürlerisiniz. Vallahi çok memnun oldum gençler ya.
Eyvallah. Şehriban abla bizim canımız. Duyduk böyle bir olay var. Gelelim bir tanışalım Talip abiyle dedik.
Sağ olun. Şehriban Hanım'ı ben bir sefer gördüm. Dedim işte kadın. Kadın ya. Sağ olsun Fatma Hanım aracı oldu. Bakalım yanıt bekliyoruz.
Hayırlısı abi, hayırlısı. Senin abi bu palyaço falan ne iş?
Ya ben 20 senedir bu evde çalışırım. Ev sahibim Hülya Hanım çok tutumlu bir kadındır. Onun bir tane oğlu var Kıvançcan. Onun doğum günü. İşte dedi ki sen dedi palyaço ol Talip dedi. Hani para vermeyelim boşuna dedi.
Her şeyi sana mı yaptırıyorlar abi kocaman adam?
Ya sonra burada böyle işte. Mesela şu gördüğünüz bağ bahçe var ya, bunların hepsini ben yaptım. Mesela evde bir şey bozulur, kırılır. Hadi Talip tamir et. İşte sular akmaz. Talip sulara ne oldu?
Abi sen anladığım kadarıyla Hababam sınıfındaki Hafize Ana gibisin bu evde. Evde güzel ha. İçi falan nasıl acaba? Çok merak ettim ben ya.
Vallahi al benden de o kadar ya.
Gelin gezdireyim size.
Harbi mi diyorsun abi?
Ne olacak ya, gelin. Buyurun.
Ya sen 10 numara adam çıktın abi bak. Vallahi Şehriban teyzeye bunların hepsini teker teker anlatacağız.
Sağ olasın, sağ olasın. Buyurun.
Bizi dinler, çok önem verir fikirlerimize.
Vay be Kubik Kamil ya. Ulan bakmadığımız yer kalmadı ha.
Tuncer biz ne yapıyoruz burada? Sevgili gibi sahilde simit yiyoruz ya.
Sevgilim benim. Söyledim ya sana. Kamil abi portrelerini hep burada yapardı dedim. Sen beni dinlemiyor mu Bahadır ya?
Ya Tuncer ne dinleyeceğim seni Allah aşkına ya? Ayrıca nereden biliyoruz? Belki adam ölü.
Ölse haberimiz olur ya.
Nereden duyacağız abi? Dirisini bulamıyoruz adamın daha ya.
Ölse söylerdi Kandemir abi, bizi buraya gönderir miydi ya? Bazen var ya, senin ÖSS'yi falan kopyayla çözdüğünü düşünüyorum ha.
Mutluluğun resmini yapmaya gittim demiş. Mutluluğun resmi Abidin Dino'nun tablosu ya. Hı hı. Ressam lan. Kübik Kamil. Kübik Kamil.
Allah belanızı versin.
Ne oldu abi? Neye kızdın bir anda ya?
Bahadır, Kamil abi değil bu. Kamil abinin şeyi, çırağı Fahri abi.
Ne çırağı lan? Kim kimin çırağı?
Fahri abi sen beni hatırlamadın galiba Çukurcuma'dan ya. Biz Kamil abiyi arıyoruz ya.
Başlatmayın Kamil'inizi. O yüzsüz herifin ne hali varsa görsün.
Ya Fahri abi biliyorum sizin aranız açıktı ama bizim Kamil abiyi bulmamız lazım.
Onunla ne işiniz olur? Resmi bıraktı. Gece gündüz içiyor.
Yapma ya. Adres madres yok mu abi sende?
Benim keyfimi kaçırmayın oğlum. Hadi, hadi gidin hadi.
Oğlum adam resmi bırakmış. Bizim iş patlar. Başka bir adam bakacağız artık.
Başka birisi olmaz ya Bahadır. Kamil abi en iyi taklit eden bu portreleri, onu bulmamız lazım ya.
Mutluluğun resmi. Abi o tablo geliyor aklıma, böyle bir adam. Yatakta karısı var, köpeği var, çocukları var falan. Bu adamın bir ailesi, evi var mı?
Var evi canım da ama Kamil abi kaçtı da orada.
Dönmüş olabilir. Oraya bakacağız.
Senin bu sofistike detaylarla cinayet çözme planlarına da hastayım ha Bahadır. Geçen yanan tavayı söndüremedin, sucuktan yanan tavayı söndüremedin ya. Şimdi bana hava atıyorsun burada.
Gelin gelin gençler gelin. Bakın neredeyse bu evin bütün çivilerini ben çaktım. Şu duvar kağıtlarını falan hep ben yaptım ha.
Ya Talip abi, bence sen bize yaptıklarını anlatma abi.
Hı.
Sen yapmadıklarını anlat, böylece daha kısa sürsün. <laughs> Vay be, hakikaten güzel ev yalnız ha.
Talip abi.
Hı.
Bu oda ne?
Ha, bu oda Hülya Hanım'ın özel odası. Müzayedelerden aldıklarını burada saklar. Ondan sonra gelene gidene de şu parayı aldım, bu parayı aldım gösterir.
Kasa var mı bu evde?
Ne yapacağım, kasayı soyacağım delikanlı.
<laughs> Çok güzel şaka. Yok abi böyle evi merak ediyoruz ya ondan sordum.
Bu oda kilitli, anahtarları da bende.
E güzel abi, gelmişken girelim.
Anahtarları üstümde taşımıyorum ki, aşağıda bir odam var, orada duruyor. Yoksa koca evin bütün anahtarları üstümde olsa Naim Süleymanoğlu olmam lazım benim. <laughs> Gülmediniz. Ya işte espri kabiliyetim fazla yok ya, tutturamıyorum.
<laughs> İyisin, iyisin.
Bir dakika, ben geç kaldım ya, daha palyaçoluk var. Hadi hadi, hadi gidelim.
Talip abi sen bizi ağırladın, evi gezdirdin. E biz de sana bir kıyak yapalım. Eve diyorum doğum günü için. Sihirbaz, palyaço malyaço getirelim biz.
Hülya Hanım masraf istemiyor. Zaten geçen doğum gününde de tavşan olmuştum. Alışkınım ben.
Abicim masraf edecek olan kim? Bu bizim sana hediyemiz olacak. Hem sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Biz zaten Şehriban teyzenin başını bağlamak istiyoruz. Ama Şehriban teyze böyle palyaço falan filan bu işlerden hiç hoşlanmaz abi.
Vallahi mı?
Yani palyaço candır tabii ki ama Şehriban abla sevmiyor. Olgun kadın ya.
Ha, zaten daha yanıt da vermedi. Hayırlısı olur inşallah.
Hadi yine iyisin, iyisin. İyisin. Getiriyoruz, bir saate getiriyoruz.
Sağ olun gençler.
Ama abi bunları bir değiştir. Bu ne hal?
Tamam.
Bu ne abi, oluyor mu?
Özellikle papyon.
Kapıyorum, tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul, iki yaka, iki kıta. İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul sen mi? İki yaka, iki kıta. İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?